İnanılmaz lan. Beylikdüzü şu an burada. Büyükçekmece burada. Çok pis esiyor. Ay. Arkadaşlar televizyon kulesinin önüne geldik. Göster şunu tipi. <laughs> Kimse yok. Şu an kamera bakalım açık. Arkaya bak.
Bir an dedim ki ışık açıldı arkamdan.
Arkadaşlar şöyle bir mekan. Oğlum şu yüksekliğe bak lan. <laughs> Ne düşünüyorsun Mirca?
Ya vallahi şu an heyecanlıyım.
Değil mi?
Bir girişe alalım da.
Şuradan aşağı ineceğiz. Gel. Atlan hadi. Ah aslan be.
Galiba otoparka iniyor. Otopark sanırım.
Şu açıyor. Arkadaşlar şu an kulenin aşağısındayız herhalde. Ben de bilmiyorum şu an. Kapı var mı? Bak şunu. Şunu açmamız lazım. Oraya bağlı bir şey var mı? Yok, aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz.
Vallahi şu an etrafı tarıyorum.
Orada bir yer var mı? Burada olan şey. Evet arkadaşlar şu an kulenin arkasında hiç kimse yok. Galiba bir daha çekmiyor kimse. Kapı var.
Üst taraftan var galiba, evet.
Kapı var. Çiçekler var. Aa, burada şey var. Deneyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Evet, bakayım. Başka bir kapı var mı? Bilmiyorum.
Vallahi ben de bakıyorum ama burada bir tane var.
Yok.
Bak.
Nerede? Nerede?
Oradan tırmanacağız. Tek şansımız oradaki merdiven boşluğu.
Evet.
Bakalım orada ne var ne yok. El feneri de var. Ya birisi çıkarsa var ya gerçekten emanet hiçbir şey yok. Ha, hiç. Klostrofobi halay çekiyor.
Gerçekten. <laughs>
Vallahi. Şu an kulenin içerisindeyiz, alt katındayız. Oğlum çok karanlık ya. Şey havasız pardon.
Galiba sonu yok, geri dönelim.
Kapı mı lan bu?
Yok hayır, sonu yok galiba.
O şurası mı?
Sanırım.
Düz duvar lan, beton var.
Evet duvar.
Arkadaşlar şu an burayı tamamladık. Başka noktalara geçeceğiz. Çok sıcak. Klostrofobim şu an çok kötü. Gerçi klostrofobim yok ama. Oğlum yanlış şey
Bu tarafa bakmadık.
Yok. Bir şey çıkıyor ya.
Bazı kapalı delikler var bu arada, fark ettin mi?
Her yeri var. Kapı değil mi? Bu kapı. Ses değil.
Hiçbir fikrim yok.
Yok. Çıkalım oğlum çünkü nefessiz kaldım. Kur'an çarpsın.
Gerçekten çok dar.
Arkadaşlar şu an alt katına iniyorum. Aa bak burada bir şey var. Abi diyor burada bir şey var. Bir köpek çıkmıyormuş.
Çok kötü olur bu arada.
Oğlum çok karanlık. Oğlum bu ne ya? İşteki yerler değil ha.
Bu arada benim ilk tecrübem böyle karanlık bir yere girmek konusunda.
Benim de böyle karanlık mı? Acaba bu bir şey mi?
Ama kilitli.
Ne acaba? Ne değil mi? İçeriden bir ne olursa var.
Ya bir yer vardır ama onu bir bulabilsek aslında.
Yok baba. Aha, oradan zaten. Önemli ya. Kapalı oğlum, kalktık lan.
Burada kapalı.
Aa. Yer bulamıyoruz lan. Nerede?
Biz bu taraftan geldik.
Kule şu an bu taraf. Burası kule.
Burada kalıyor, bu yönde kalıyor.
Bu tarafı full tamamladık.
Buradan ümitliyim. Burada bir şey bulacağız bence.
Ha, bulabilir miyiz?
Ben bu taraftan ümitliyim.
Geldiğimiz yere geldik. Aa.
Evet, yine aynı.
Buralarda bir yer olması lazım ya.
Sanırım. Oraya dikkat et ama yüksek birazcık.
O yüksek lan bura.
Ayağında kayabilir.
Aman koyayım, aradaki farka bak.
<laughs> Gerçekten.
Tamam mı?
Yok, köşeden geldim.
Ayağımızı kırmamamız lazım. Bunlar sizin için. Hı? Burası işte lan. Şimdi. Bak burada bir yer var.
Aha, burada bir delik var ama. Sence girebilir miyiz?
Bir saniye. Burası planı var.
Bence tek yol bu.
Yok bir şey yok. Bir şey yok. Sana bak istersen kamerayla birlikte. Görebiliyor musun?
Evet.
Var mı? Yok, o zaman tersine kaldım ya. Girişim olmadı arkadaşlar.
Buraya bakalım. Geldiğimiz yer olabilir.
Öyle mi? Yok, hiçbir şey yok. Aynı nasıl geldi? Şuradan alalım. Yok. Gel. Al bunu.
Sen gel bence.
Tamamdır, beni çek.
Bir saniye. Gel, aldım bir saniye.
Yürü. Değil mi?
Evet gel.
Üstü kirlenmesin lan.
Birazcık pislenebilir.
Çok tehlikeli ya.
Tek çıkış yolu bence burası.
Çantayı ver bana.
Işığı.
Sendeyiz. Bence şuradan devam edelim. Veya bu taraf.
Evet. Nerede lan? Kapı mı yok?
Ben bu tarafa bir bakıyorum.
Baksana burada bir şey var. Orada herhalde.
Olabilir.
Ha?
Bir merdiven var.
Nerede lan? Aa, kapı var.
Burada bir merdiven buldum ama bilmiyorum, yukarı çıkıyor. Bak.
Ha? Vallahi bilmiyorum.
Burası yukarı çıkıyor. O kilitli.
Oğlum biz buraya geldik mi? Değil mi? Ya burada bir şey var. Baksana. Asansör düşüyor.
Galiba. Bu daha da yukarı çıkıyor.
Hangisi?
Burası. Bu üst merdiven.
Var mı?
Gerçekten.
Oğlum çok kararsız kaldım ha.
Gerçekten.
Aa, var. Geldik mi sanki? Gece bulduk mu lan?
<laughs> Galiba. <laughs>
Tere baksana. Oğlum harbi lan içeri doğru gidiyor bu. Güzel şey. Aa, baksana tamam. Buralar var. Bismillah. Yere bak.
Kapı ne acaba?
Kapı açılmıyor. Önden ben çıkayım.
Gel gel. Evet.
Arkadaşlar. Ha, bu. Oğlum harbi çıkıyor yukarı. Oğlum biz kuleyi bulduk lan. Aa, çıkıyor. Ha, bulduk. Arkadaşlar şu an kulenin içerisindeyiz. Şuraya bak. Şuraya bak. En tepeye çıkıyor. Oh. Bak. Arkadaşlar şu an kan ter içerisinde kaldım. Dönüşte yolum nasıl olacağız bilmiyorum. Bu video var ya, gerçekten çok inanılmaz bir şey olacak. Bilmiyorum bana.
Çok sıra dışı. <laughs>
Aa, arkadaşlar şimdi nefes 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 nefese kaldık.
Aha. Nefes nefese kaldık.
Ben ve kameraman kendisi Deniz eşlik ettiği için bana teşekkür ederim. Şimdi şu gördüğünüz yerden yukarı doğru, içeri doğru çıkacağız. Yukarı geldiğimizde restoran katına tekrar açacağım. Şu anda görüşmek üzere. Şu T'ye bak. Bunlar hepsi var ya şu video için. İşte Sinyor Taklacı böyle abi. Türkiye'nin en çılgın kanalı böyle.
Kantere baksana, müziğe bakın arkadaşlar. Adam ya, işte bu ya. Az kaldı mı? Yok. Daha çok var. Arkadaşlar çok yorgun. Bir göster bakayım kaç kat kalmış.
Daha
Oo, çok var. Baksana neredesin?
şöyle.
Oo, lan ne kaç çıkmışız, şuraya bak. Bir de yukarıya bak. Oo, çok var.
Daha çok yolumuz var.
Çok var. Oo. Sorun mu?
Yo, iyiyim şu an.
Tere bak, ter gözüküyor mu? Ter gözüküyor mu?
Evet.
Ah, shit. Şu an bir 80 metre falan var.
Senin için hiç problem yok.
Ah. Hiç. Bitirmeye de yudum yudum alalım. Bitmesin hemen.
Çok kötüyüz arkadaşlar.
Gerçekten tebrik ediyorum Mircan'da ilk rooftop deneyimi.
Gerçekten. Söyleyecek söz yok. Nefes almak istiyorum sadece. Oh sinyor, çok yoruldum.
Ses duyuyor musun?
Evet, rüzgar sesi var.
Siyah sesi. Gel gel.
Hadi gidelim.
Oo, geldik lan. Manzaraya bak.
Aha, sonunda.
Oo. Oğlum inanılmaz lan. Ha, tüm Beylikdüzü şu an burada. Büyükçekmece burada. <laughs> Yandık oğlum.
Tişörte bak artık yorgunluktan.
Çok pis esiyor. Oo. İnanılmaz esiyor. Daha zirveye çıkıyor. Oo, böyle baksana Büyükçekmece gibi. Görünüyor mu buradan? Kayıta görünüyor mu ki?
Birazcık evet.
Bak. İnanılmaz arkadaşlar.
İstanbul ayaklarımızın altında.
Delirten görüntüler. İnanılmaz. Yukarı çıkalım restoran katına. Şuradan yukarı çıkalım.
Çok az kaldı.
Gel.
Gidelim artık.
Burada kapı açık mı? Yok daha var.
Sanırım biraz daha yukarıda kaldı.
Aa, kapalı. Yukarı çıkılmıyor.
O zaman devam.
Abi İnşallah yukarıdakiler daha iyidir ha. Yoksa kalırız bak. Oh, şöyledir. Bekle, ben arka önden gideyim. Bekle. Kaç. Arkadaşlar şu an kulenin neredeyse zirvesindeyiz. Yukarı çıkıyoruz. Bitmiyor lan bu. Uf, yoruldum ya. Bak şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Burası kulenin etrafı denilecek yer. Dıştan belki o yuvarlakımsı görüntü var ya işte. O görüntü, o manzara bu. Şimdi çok az kaldı. 2 kat falan kaldı şimdi. Oraya çıkacağız. Gel.
Abi çok yoruldum. Şu arkası ter belli oluyor mu?
Oluyor evet.
Of ya, ayaklarım çekti nasıl? Şey, pump oldu. Yorgunluktan.
Spora gerek kalmadı. Günlük sporu yaptık.
Ha, abi. Bak. Evet. Oo, ne? Aa, restoran katı. Oo, ne lan? Şuraya bak. Burası mı? İnanılmaz. Görüyor musun kamera?
Evet.
Arkadaşlar şu an kulenin artık en yükseğindeyiz galiba. Bir kat kaldı sanırım. Buraya dikkat edelim. Buraya baksana da açılıyor falan bir şey. Evet. Arkadaşlar şu gördüğünüz merdivenden de artık yavaş yavaş zirveye çıkacağız. Hadi bakalım şu kapıyı kapatalım. Siz sakın bu hareketleri denemeyin. Arkadaşlar çok sıcak.
Bunaltıcı bir sıcak var ya.
Oo, burası artık kulenin şeyin zirvesi. Macun falan katıyorlar. Asansöre baksana. Aa, mühürlemişler. Mühürlemişler. Bunu hiç açmayalım. Bunu açmayalım öyle. Kapı. Oğlum biliyor lan çık oha. Arkadaşlar şu an burada ilk defa ben de sizinle birlikte keşfediyorum. Gerçekten çok karanlık, çok dar ve nefessiz yerler. Gördüğünüz gibi şu aşağı baksana. Oha. <laughs> Asansör yok. Aha kapı. Unuttum ya. Nasıl dönüş?
Evet, burada kaldık.
Aşağı inmek yasak. Şuraya kadar çıktık, aşağısı kaldı yasak olması.
Kapıyı çekiniz.
Oo, manzaraya bak. Oo. Bu ne lan? Oo, çok tehlikeli bir tren de yok mu sağlam. Şu an arkadaşlar restoranın oradayız. Kulenin. Vantilatör var, ısıtma var. Oha lan.
Buraya bir sahne de yapmışlar.
<laughs> Düğün geceleri ya. Düğünler. Arkadaşlar şu an inanılmaz görüntülere sahibiz. Bilemiyorum. Şu an ne duygular içerisindeyim. Kulenin terk edilmiş bir kulenin içerisindeyiz. Tamam. Yukarı çıkalım artık ya.
Evet artık.
Çok sıcak oğlum. Şu kapı ne? Buradan mı geldi? Tutsana. E, S, S, A, S, S, A, S, S, A. Çalışıyor. Ağrı Dağı'nın eteğinden. Bir Ağrılı olarak bunu söylemesem olmaz. Ama sesim berbat.
O eksik olmaz.
Hiç söylemiyorum. <laughs> Hadi gel gidelim. Şimdi oğlum çok ısrarlı şeyler olabilir de burada ha. Oğlum şu an 200 metre bir yükseklik. Şu aşağı baksana. Camlar çok kirli. Görünüyor mu? Oğlum şuraya bak.
Evet.
Hadi yukarı çıkalım. Let's go artık zirve. Arkadaşlar şöyle kapı çıkıyor. Al açık.
Bu daha iyi, işimizi kolaylaştırır.
Buraya geçelim.
Evet.
Kapılar açık.
Evet.
Ne yazıyor burada?
Artık değil.
Oo, rüzgarın sesini duyuyorum artık. Şu an bu noktada kapı çekildim tamam.
Evet.
Şu an rüzgarın sesini çok pis duyabiliyorum.
Bir soğukluk almaya başladım, evet.
Oo, aynen. Artık geldik kulenin. Arkadaşlar uf, çok havasız var.
Çok sıcak.
Çok sıcak, çok havasız. Uf. Gel gel.
Çok basık bir havası var.
Oo. Bu videoyu izlerken çok kapalı olarak korkup belki falan olabilir. Yok, buraya geçme. Sorun bu. Ne oluyor lan? Buradan yukarı çıkmıyor yok. Aşağı ineyim.
Dur bir dakika.
Oo, rüzgara bak bak bak, görüyor musun? İnanılmaz şey. İnanılmaz rüzgar esiyor. Sana yemin ediyorum. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Bismillah. Oo. Oo, çok pis.
Esmeye başladı bile, evet.
Çok çok neler yapıyor. Problem yok. Tamam. Oğlum inanılmaz lan, neredeyiz? Antene çıktık lan, gel gel. Buradan sonra artık anten. Arkadaşlar şu an 200 metrelik kulenin zirvesindeyiz. Artık antenler kaldı. En can alıcı noktası. Umarım şuradan mı çıkacağız bakalım.
Galiba evet. Gerçekten yordu bu arada.
Ha?
Çok yordu.
Oo, antene geldik. Evet arkadaşlar, şu an inanılmaz derecede bir zirveye oynuyoruz. Ekran başındakiler kalp krizi geçirebilirler. Dikkat edin. Hadi. Şarjı kaç? Oo, zirve orada. <laughs> Arkadaşlar zirve orada. Yukarıda bizi çağırıyor. Arkadaşlar şöyle bir balkona geldik. Deniz. Hadi kanka. Hadi oğlum, az kaldı. Arkadaşlar şu an 200 bilmem kaç metredeyiz. Oo, nasıl esiyor? Arkadaşlar inanılmaz esiyor, yemin ediyorum. Oho. Oh shit. Şimdi en tepeye çıkacağız. Oğlum bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar balkondayız. Şu göl mü lan? Büyükçekmece Gölü değil mi?
Evet.
Oo, inanılmaz oğlum. <laughs> Çok gel gel gel.
Ama çok fena rüzgar vuruyor. Elim ayağım tutmuyor artık. Elim ayağım tutmuyor.
Yukarı yukarı şimdi. Yukarı gel gel gel.
Arkadaşlar şu an şu anten var ya, şu gördüğünüz antenin en tepesine çıkacağız.
Yunus, şarjımız yetmeyecek.